Sahte sahte aydın gömleği giyenler kulak versin. Özür denen şu haltı yiyenler kulak versin. Hepimiz Ermeniyiz diyenler kulak versin. Rüzgara karşı yaptı alayınız şişini sizin gibi aydını yediden yetmişini bana bana bakın Türkiye diş bileyen özürlüler Ermenilerden özür dileyen özürlüler size aydın diyorlar dalayan özürlüler köpek bile köpek bile göstermez sahibine dişini sizin gibi aydının Yediden yetmişini Kiminiz profesör, kiminiz yazarsınız. Türk ekmeği yersiniz, yedikçe azarsınız. Arkasından her türlü kuyuyu kazarsınız. Yeter artık bırakın, bırakın bu milletin peşini. Sizin gibi aydını yediden yetmişini. Bu, bu özürden gayeniz Şiban'ı uçlandırmak, Güya Türk'ün ağzıyla Türkleri suçlandırmak, Ermeniye koz verip tezini güçlendirmek, Kaç dolara kestiniz bu özrün fişini, Sizin gibi aydını, yediden yetmişini, Her biriniz nobellik bir orhan pamuksunuz, esasını sorarsan ondan da yamuksunuz. Türk'ün canı yanarken, Türk'ün canı yanarken gözünüz yumuksunuz. Kör olur görmezsiniz Ermeni tetişini. Sizin gibi aydının yediden yetmişini. 1915'ten dem vurmayın hiç bana. Vurursanız buyurun söyleyin Erivan'a Açalım arşivleri her şey çıksın meydana Kim soykırım ettiyse edeni etmişini Sizin gibi aydının yediden yediden yetmişini 1915'te köyleri basan kimdi? Yaşlı ve kadınları iplere asan kimdi? Kundakta bebeklerin başını kesen kimdi? Konuşalım tarihin gelmişi gitmişini Sizin gibi aydını yediden yetmişini Dünyanın her yerinde kuş pusular vuruldu Büyükelçi konsoloz ateşeler vuruldu Ne bir özür dilendi ne hal hatır soruldu Ermeni yapmadı mı terörün müthişini sizin gibi aydını, sizin gibi aydının yediden yetmişini soruyorum. Soruyorum taşnak ne? Ne iş yapar asala? Asala dedim miydi başlarsınız masala. Bakın beyler bu işler sizi aşan mesele. Haddinizi aşmayın. Herkes yapsın işini sizin gibi aydını yediden yetmişini. Yılan dedim, kızdınız. İşte siz plansınız. Yıllardır boynumuzda beslenen yılansınız. Tehcirde gidenlerden geriye kalansınız. O yüzden biliyorum karnınızın şişini, sizin gibi aydının yediden yetmişini. Meşhur atasözüdür. Domuz gönü post olmaz. Ermeniden dost olur ama sizden dost olmaz. Bir ülkede ihanet bu kadar serbest olmaz. Ozan Arif, Ozan Arif bulmak zor Türkiye'nin eşini. Sizin gibi aydını, sizin gibi aydının yediden yetmişim. Pilot yapmayın, pina gitmez Karadeniz'de Kahpeluk yalan dolan tutmaz Karadeniz'de Kahpeluk yalan dolan tutmaz Karadeniz'de Meconisi ne, ne rusu, pusu kurmaz onu pusu Dönücülük borusu da ötmez Karadeniz'de Dönücülük borusu ötmez Karadeniz'de Haydi ellen! Akın çalmay, çalmayı, Ermeniçi olmayı, millet boyuna dolmayı, yutmaz kara denizde. Millet boyuna dolmayı da yutmaz kara denizde. O gün öyle desinler, bugün böyle desinler. Fatihalar yasınlar, bitmez kara denizde. Fatihalar yasınlar da bitmez kara denizde. şerefini şanını ortaya karacağını şerefini şanını ortaya karacağını hiç kimse vatanını satmaz kara denizde hiç kimse vatanını da satmaz kara denizde vatan satsa bir kişi anında biter işi vatan satsa bir kişi leşi sürülür leşi Türk ve İslam güneşi satmaz kara denizde İslamı güneşi de at Türk ve İslamı güneşi at maskara denizde.